Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Elden Ring severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu bir ara videosu, bir tanıtım videosu ve aynı zamanda bu video eğer playlist'ten takip ediyorsanız Elden Ring Türkçe Oynanış Rehberindeki ikinci videoyu daha iyi takip edebilirsiniz diye yapmış olduğum bir video olacak. Ben Elden Ring rehberini çekerken ne yazık ki bu harita vesaire yoktu ve dolayısıyla bundan faydalanmak gibi bir imkanım da yoktu. Fakat Elden Ring Türkçe Oynanış Rehberini çektikten sonrasında tabii ki oyunun biraz daha oturmasıyla veya itemların mesela keşfiyle birlikte böylesi interaktif bir harita yaptı oyunun severleri. İnteraktif haritanın linki video açıklamasında bulunuyor. Herhangi bir üyelik, herhangi bir para ödeme vesaire gerekmeksizin bu haritadan faydalanabiliyorsunuz. Sol tarafta Show All derseniz bir haritada alabileceğiniz her şeyi gösteriyor. Hide All derseniz yalın haliyle gösteriyor. Sol taraftan tıklayarak açıp kapatabiliyorsunuz göstermek istediğiniz içerikleri. Ben sadece portal ve Grace'leri göstererek bu videoda ifade etmek istiyorum. Elden Ring Türkçe Oynanış Rehberi'nin ikinci videosunda takip etmiş olduğum rotayı göstereceğim. Bu rota üzerinde lootlayabileceğiniz bir sürü başka item olduğunun farkındayım. Fakat o ikinci rehberde benim tanıtmak istediğim belli başlı bir içerik seti vardı. O içerik setini burada tanıtmak için takip ettiğim rotayı burada anlatacağım. Umarım hani ikinci videoyu takip ederken bir yere takılırsanız en azından bu videoya geri dönüp veya bu videodan da faydalanarak oradaki rotayı anlamlandırabilirsiniz ya da dilerseniz bu rotaya bağlı olarak ilerlersiniz. Tamamen sizlere kalmış. İkinci videonun başında aslında buradayız. Şuradaki Gate Front Grace'indeyiz. Yaptığımız şey şu. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Şurada bir tane Golden Seed alıyorum. Dümdüz yukarı doğru çıkıyorum. Mouse takip edin, öyle düşünün. Şuradan yavaşça yukarı doğru çıkıyorum. Burada Golden Seed alıyorum. Golden Seed'den sonra sağ tarafa gidiyorum. Sandalyedeki düşmanlardan Smithing Stone alıyorum. Yukarı doğru çıkıp sola dönüyorum. Bir NPC ile tanışıyorum. Buradaki Stone Sword Key alıyorum. Grace'ı açıyorum. Buradan ana yolu takip ediyorum. Burada bir tane Grace açıyorum. NPC ile tanışıyorum. NPC ile tanıştıktan sonrasında şuradan aşağı iniyorum. Burada bir tane heykel kırdırıp içerisindeki Smithing Stone'ları alıyorum. Yani heykeli bir tane deve kırdırıyorum. Buradan yukarı doğru ilerliyorum. İlerlerkenki rotam şu. Şöyle gidiyorum. Şuradaki kenara geldiğim zaman aşağı atlıyorum. Buradaydım. Öyle geldim. Buraya geldim. Aşağı atladım. Atlayınca Alexander'la tanışıyorum. Alexander'la tanıştıktan sonrasında tekrar aşağı atlıyorum. Atladıktan sonrasında Grace'i yakıyorum. Grace'i yaktıktan sonra karşıya geçiyorum. Bir tane satıcıyı tanıştırıyorum. Satıcıyı tanıştırdıktan sonrasında ilerliyorum. Burada D karakteri var. Onu tanıtıyorum mezarlığın içerisinde. D karakterini tanıttıktan sonra devam edip buradaki Grace'i yakıyorum. Bu Grace'i yaktıktan sonrasında sağ taraftan ilerleyerek şuradaki harabenin içerisinde bulunan Talisman'ı elde ediyorum. Staminamızın hızlı olmasını sağlayan onu tanıtıyorum. Onu tanıttıktan sonrasında dışarı çıkıp hava akımlarından faydalanarak buradaki mezarlığa iniyorum. Mezarlığı lootluyorum. Burada bir tane scarab var. Öldürüyorum ve Sacred Weapon'ı alıyorum. Onu öldürdükten sonra tekrar aşağı atlayıp karşıya geçip buradaki Grace'i yakıyorum. Bu Grace'i yaktıktan sonrasında buradaki yolu dümdüz olarak takip edip bu ağacın neredeyse şurasına mesela denk gelen bir tane haritamız var. Haritayı alıp buranın haritasını açıyorum. Haritayı açtıktan sonrasında ağacın tam altı, haritada ağacın tam altında olacak şekilde olan kısma şuraya gidip burada Wondrous Physic'i ekleyebileceğim içerikleri alıyorum. Wondrous Physic'i şurada almıştık. Burada Wondrous Physic'i alabileceğim fisk içeriklerini elde ediyorum. Bir başka Ash of War düşüren Scarab'ı öldürüp şuradaki harabeye gidiyorum. Burada uluyan bir kurt var. Kurtu gösteriyorum. İçerideki itemları lootluyorum. Ana yoldan devam ederken ormanın şu kısmında bulunan bir başka satıcıyı tanıtıyorum. Ana yoldan devam ediyorum. Grace'i yakıyorum. Grace'den yukarı çıkıyorum kaleye. Düşmanlara savaşmaksızın geliyorum. Golden Seed'i alıyorum. Dönüyorum. Aşağı atlıyorum. Grace'e geri dönüyorum. Grace'den ilerliyorum. Buradaki hava akımlarından yukarı çıkmadan öncesinde şuraya doğru gidip Sacrificial Twig'i alıyorum. Tam şu uç noktada. Aldıktan sonra geri dönüp hava akımlarından faydalanıp buradaki mezarlığa çıkıyorum. Mezarlığa çıktıktan sonrasında mezarlık içeriklerini mesela lootlayıp buradan aşağı iniyorum. Şuradaki Grace'i yakıyorum. Bu Grace'i yaktıktan sonrasında şuradaki ana yolu takip ederek burada balista bulunan bir köprüden karşıya doğru geçip aşağıdaki yoldan ilerlemeye devam ediyorum. Yol üzerindeki düşmanları mesela öldürüyorum. Şurada bir tane scarab öldürüyorum. Ondan yine başka Ash of War elde ediyorum. Elde ettikten sonrasında gelip buradaki Grace'i yakıyorum. Bir başka satıcıyı tanıtıyorum. Bunları tanıttıktan sonrasında şu surun açıklığından diyeyim. Surun açıklığından ana yolu takip ederek ilerlemeye devam ediyorum. Burada bir tane okçumuz var. Devasa bir dev okçu. Bizlere geçip ok fırlatıyor. Bu harabeleri kendime siper edip onları dodge'luyorum. Ya onlara blokluyorum bir şekilde. Buradaki haritayı alıyorum. Haritayı aldıktan sonra karşıya gelip Golden Seed'i alıp tekrardan bu Sacred Tear'e geri dönüyorum. Döndükten sonra buradaki yoldan ilerliyorum. Buradaki köye çıkıyorum. Köye çıktığımda şu tarafta bana biraz daha yakın olan harabenin içerisinde bir tane Incantation, bir tane de Sacred Tear alıyorum. Bunları aldıktan sonrasında o harabeyi, o kiliseyi terk edip köyün içerisinden yukarı doğru ilerliyorum. Şuradaki asma köprünün olduğu yere gelince sol taraftan aşağı atlaya atlaya iniyorum. Asma köprüden karşıya geçip dümdüz yolu takip ederek yukarı çıkıp buradaki kiliseye gidiyorum. Bu kilisedeki itemları lootlayarak aşağı doğru ilerliyorum. Kiliseden şu şekilde İlerlemeye devam ediyorum. Buradaki ormanın içerisinden yukarı doğru çıkıp buradaki bir başka kilise harabesine gidiyorum. Yine buradaki itemları lootluyorum. Buradan aşağı doğru devam edip buradaki satıcıyı tanıtıyorum. Satıcıyı tanıttıktan sonrasında Grace'e dinleniyorum ve dinlenmemle birlikte beni şuradaki Round Table Hall'da ışınlanıyor. Yani o diyaloğu alıyorum ve Round Table Hall'daki karakterleri vesaire tanıtıyorum bir miktar. Ondan sonrasında Round Table Hall'da gittikten sonrasında tekrar ışınlanıyoruz. Tekrar ışınlandığımızda şuraya geliyoruz. Agheel Lake South'a, pardon buraya gelmiyoruz, özür dilerim. Şuradaki Third Church of Marika'ya geliyoruz. Third Church of Marika'ya geldikten sonrasında şuradaki Sending Gate to Bestial Sanctum denilen bir yer var. Buraya bu portala aslında geçiş yapıyoruz. Bu portalı kullanınca haritanın şu kısmına ışınlanmış oluyoruz. Haritanın bu kısmına ışınlanınca arkamdaki kapıyı açıyorum. Kapıyı açtıktan sonrasında içeri Grace'i açıyorum. Aşağı doğru koşturuyorum. Burada yol üzerine bir tane Golden Seed var. Lootluyorum. Aşağı iniyorum. Buradaki Grace'i açıyorum. Grace'i açtıktan sonra yukarı gidip sağ tarafa gidip buradan aşağı atlayıp şuradaki patika yol gibi gözüken ve ana yol gibi gözüken yolu takip ederek köprüden karşıya geçip şuradaki Grace'i açıyorum. Buradaki Memory Stone'u alıyorum. Şurada bir tane topu sürekli olarak öldürerek yani aşağı düşürerek bol miktarda nasıl rune farmlayabileceğinizi tanıtıyorum. Bunu tanıttıktan sonrasında buradaki Grace'den tekrardan ışınlanıyorum. Işınlandığımda bu sefer tekrar buradaki Agheel Lake South'a ışınlanıyorum. Buraya ışınlandıktan sonrasında geliyorum buraya. Yuria karakterimiz var. Onunla konuşuyorum. Bir samuray kendisi. Bizi işte Göldeki ejderhaya dair uyarıyor. Onun uyarılarını aldıktan sonrasında bu harabeye gelip bu harabedeki içerikleri lootluyorum. Harabenin içerisinde bir başka şey var, teleport var. Bu teleporttan faydalanıyorum. Bu teleporttan faydalandığımda şuradaki şeye gidiyorum. Nedir adı? Madene gidiyorum. Bu madene gittikten sonrasında pardon, şuradaki maden, şu madene gidiyorum. Seviye Crystal Tunnel'a gidiyorum. Bu madene gittikten sonrasında bir şekilde buradaki Grace'i yakıyorum ve buradan dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkınca sağ tarafa doğru değil sol tarafa doğru ilerliyorum. Yerde görünmez olarak hareket eden bir tane scarab'ı öldürüyorum. Öldürdükten sonrasında yol almaya devam ediyorum ben. Tamamen sağ tarafa yapışık bir şekilde ilerliyorum. Asla buradaki bataklığa girmiyorum. Buradan devam ediyorum. Harabelere gelince harabelerdeki Rock Sling büyüsünü alıyorum. Onu aldıktan sonrasında dilerseniz yani duvarı sağınıza alın, dilerseniz karşıdaki harabeye doğru ilerleyin, çok fark etmez. Günün sonunda buradaki yolu da takip ederek şuradan Meteorite Staff'ı elde ediyorum. Bütün bu içerikleri aldıktan sonrasında aslında tekrardan ışınlanarak buradan çıkıyoruz. Ve bir sonraki ışınlanmamızda gittiğimiz yer şurası. Stormhill Shack'e ışınlanıyoruz. Stormhill Shack'ten yukarı doğru ilerliyorum. Burada bir tane Finger Reader tanıtıyorum. Şurada kale solumuzda olacak şekilde takip edebileceğimiz tek bir tane yol var. O yolu takip ederek buradan karşıya geçip şuradaki Grace'i yakıyoruz. Alt tarafta bir tane kilise var. Yine harabesi, Tops isimli karakter var. Büyücü. Onları tanıtıyorum. Onları tanıttıktan sonrasında bu yoldan aşağı doğru ilerleyip buradaki Grace'i yakıyorum. Satıcıyı tanıtıyorum. Tanıttıktan sonrasında göl kısmına girip şuradan bir tane harita alıyorum. Haritayı aldıktan sonra devam edip buradaki Grace'i yakıyorum. Bu Grace'i yaktıktan sonrasında şurada bir tane portalımız var. Bu portaldan faydalanarak şuraya ışınlanıyoruz. Buraya ışınlandıktan sonrasında buradaki yolu takip ediyorum. Şuradan kenarlardan olacak şekilde yukarıda ilerliyorum. İlerleyip ilerleyip buradaki uzun köprüye geliyorum. Köprünün ucuna gelince soldaki binanın çatısına atlıyorum. Oradan aşağı atlıyorum. Şuradan bir tane Golden Seed lootluyorum. Lootladıktan sonrasında dümdüz karşıya doğru ilerleyip buradaki Grace'e gidiyorum. Grace'in hemen yanında harita var. Haritayı alıyorum. Bunları aldıktan sonrasında şu harabelerde bir tane Diallos karakteri var. Onun NPC questline noktasında diyaloglarını vesaire alıp yola devam ediyorum. Buradan yukarı doğru ilerliyorum. İlerlerken gitmekte olduğum yer şuradaki portal. Bu portala vardığımda bu portalı aktif edip oradan şuraya ışınlanıyorum. Buraya ışınlandıktan sonrasında şurada bir tane haritamız var. Haritayı alıp bu bölgenin bütün haritasını açmış oluyorum. Haritayı açtıktan sonrasında bu harabenin içerisinden ilerleyip gizli duvarı yok ederek şuradaki Grace'ı açıyorum. Bir başka şeyimiz var. Demircimiz var. O demirciyi tanıtıyorum ve tekrardan ışınlanıp bu bölgenin başlarında olan şuradaki şu Lake Laskyar Ruins olan Grace'e geri ışınlanıyorum. Buraya ışınlandıktan sonrasında şuradaki yolu takip ediyoruz. Buradan yukarı doğru ilerliyorum. Şuradaki Grace'i açıyorum. Şu yoldan devam ediyorum. Ormanın içerisinden geçiyorum, devam ediyorum. Ormanın içerisinden geçiyorum, devam ediyorum. Buradaki Grace'e geliyorum. Grace'in arkasından devam ediyorum. Şurada birbirine bağlı olan devasa iki tane kaya var. Kayalardan kayaya atlayarak karşıya geçip oradan ilerlemeye devam ediyorum. Şu yolu takip ederek şuradaki kiliseye gidiyorum. Bu kilisede devasa bir kaplumbağa ve belli başlı içerikler var. Bunları tanıttıktan sonrasında aslında ikinci videoyu tamamlıyorum. Uzun bir yol, uzun bir harita vesaire olduğunun farkındayım. Yol üzerinde lootladığımız içerikler oldukça temel içerikler.
Lootlanabilecek daha bir sürü içerik var. Hani show all derseniz gördüğünüz üzere her yer item kaynıyor zaten Elden Ring'de. Aşırı derece dolu bir haritası var. Dolayısıyla lootlanabilecek bir sürü içerik var ama ben hani rehber serisine uygun olacak bir içerik setini orada lootlamaya çalışmıştım. Amacım da oydu. Sizlere onları tanıtmış oldum. Dilerseniz de başka içeriklere vesaire bakarak da ilerleyebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Rehber serisindeki o ikinci videoyu izlerken ya ben buraya kadar düzgün takip ettim ama burada nereye gittiğinizi anlamadım, kafam karıştı dediğiniz noktalarda durdurun ikinci videoyu, açın bu videoyu. O ikinci videoda neredeysem burada mouse'a göstermiş olduğum rota neresiyse o rotayı takip ederek ikinci videoyu izleyebilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Hani ikinci videoyu tekrar baştan çekmek aklıma geldi fakat yani belli başlı noktalar çok uzuyor video. O kadar uzasın istemiyorum. Takip edebilen izleyiciler de oldu. Onlar da hani biraz daha belki benim mentalitemde olan izleyiciler, bilmiyorum. Yani kafa uyuşukluğu falan alakalı olabilir. Günün sonunda yardımcı olması adına ben bu videoyu yapmış bulunuyorum. Umarım yardımcı olur. Yani kalan videolarda umarım başka sorun yaşamazsınız. Yeni çekeceğim Elden Ring build rehberlerinde vesaire bu tür sorunlar yaşamayacaksınız. Çünkü haritayı aşırı derece aktif bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Büyücü rehberinde zaten göstermiştim. Orada hiçbir şekilde bir sorun yaşanmadı. Eğer ki Elden Ring'e dair sorularınız varsa, çekilecek olan başka rehber videoları ne olacak, ne çekilecek vesaire onları merak ediyorsanız Discord kanalına bakabilirsiniz. Orada hani bunların diyalogları oluyor, yayınlara gelebilirsiniz. Orada bunların diyalogları oluyor. Aynı zamanda hani ilgili Elden Ring'e ait videolarda sorularınızı sorarsanız orada cevaplamam daha mümkün olur. Hani bu tamamen rotaya ait bir videoydu. Aklınızda bulunsun efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.